Evet arkadaşlar, bugün Vaillant Kombi su basıncı ayarlama ile ilgili bilgi vereceğiz. Bakın şu an su basıncımız bizim sıfırda. Şu alttaki siyah su doldurma vanamızı, kimisinde daha kısa gri, gri olur ya da o şekilde fark etmiyor. Aynı yere şöyle saat yönünün tersine doğru bu şekilde azar azar açıyorsunuz. Bir buçuk ikiye geldiği zaman, şöyle bir buçuğa geldiği zaman bu şekilde kapatıyorsunuz. Bakın bir buçuğa geldi. Bunu çok fazla verirseniz, üçe kadar verirseniz şu alttan su, tahliye valfimizden su atar. O yüzden hani su basıncınızın e, standartı bir buçuktur. Maksimum ikiye kadardır. Zaten dikkat ettiyseniz bakın ikiye kadar yeşil çizgi, yani ikiye kadar normal olarak burada göstermek istiyor. Aynı şekilde sıfır, sekizin altına düştüğü zaman da çalışmayacağı için o şekilde bakın yeşil, yani şu yeşilde olması gerekiyor her halükarda. Bu yeşilde hangisinde olursa olsun kombini çalışır ama bu şekilde yeşilin altına e, düşerse kombiniz çalışmaz, hata verir ekrana. Bu şekilde e, su doldurma işleminizi yapmanız lazım. Suyunuzu doldurduktan sonra saat yönü, yönüne doğru açarak, bu ş-, kapatarak şu şekilde kesinlikle açık bırakmayın. Açık bırakırsanız dediğim gibi valfimiz bozularak oradan su akıtır. Su, e, su basınç ayarı, Vaillant kombinize su basınç ayarı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.